Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Afgan uyruklu şüpheli adliyeye sevk edildi. Siz mi yaptınız sorusuna verdiği cevapla herkesi şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Geçtiğimiz günlerde olayın azmettiricileri Abdullah Başdemir ve Esra Taş'ın gözaltına alınmasının ardından, olayın işlenmesi için tuttukları kiralık kişilerin bulunması için çalışmalar başlamıştı. Ankara'da yakalanıp gözaltına alınan zanlının üstünde kimlik çıkmamıştı. Abdullah Başdemir'in yanında çoban olarak çalışan, olayın işlenmesinden üç gün sonra Konya'dan ayrıldığı tespit edilen, Afgan uyruklu zanlı Abdülhamit Uzbek bugün adliyeye sevk edildi. Basın mensuplarının, siz mi yaptınız, sorusuna Uzbek, Allah korusun, benim çoluk çocuğum var, diye cevap verdi. Soruşturma ile ilgili daha önce de, Esra Taş ve sevgilisi Abdullah Başdemir ile, onlara yardım ettikleri öğrenilen Zeki Okşen ve kuzeni Mustafa Okşen çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştı. Evet arkadaşlar, bu olayda kimse ne yaptıysa gizlemeyi veya sorulan sorulara hayır demekle yetiniyor ama umarım ekip yapılan araştırmaların ardından gerçek zanlıları bulup, gerekeni yapar. Sizler bu konu hakkında ve zanlı Abdülhamit Uzbek'in söyledikleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek